لِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ. Her kişinin yaptığının karşılığını göreceği. Bu düzeni bunun için kurdu Cenab-ı Hak. Kişiler iradelerini kullansınlar, herkes iradesiyle ne olmak istediğine karar versin. İyi davranışlara yönelerek, iyi davranışlarla donanarak iyi kimseler olmak isteyenler iradeleriyle bunu gerçekleştirsinler. Kötü davranışlara yönelerek, kötü davranışları biriktirerek kişiler kötü davranışlarla kötü kimseler oluversinler. Ama bunu herkes kendi iradesiyle gerçekleştirsin. Yol açık olsun, yol belli olsun. Kimse iyi yönde yahut kötü yönde zorlanmasın. Dolayısıyla ikrah olmasın. İkrah iradeyi baskılıyor. İkrah dediğimiz yani zorla bir şeyin yaptırılması. Adam dese ki ben cinayeti isteyerek işlemedim. Beni bunlar zorladılar. Şöyle şöyle tehdit ettiler. Yapmasan şöyle olur. Bu sefer hakimin nazarında onun gözünde hüküm farklı olur. Başkalarının azmettirmesi söz konusu, hele hele dayatması, zorlaması söz konusuysa artık suç ya müteselsilen dağılır ya da bizatihi işleyenin üzerinden hafifleyebilir. Çünkü iradesi yok, zorla buna bu iş yaptırılmış veya ne yaptığını bilmez bir halde diyelim bir yemeğe bir şey katması istenmiş, katmış, o da onun bir zehir olduğu söylenmemiş kendisine. Nice insan bundan ölmüş. Bunun bizatihi faili bu yaptığı işin ne olduğunu, koyduğu yemeğe bıraktığı şeyin ne olduğunu bilmeyen biri ise asıl kasıt sahibi kimlerse onlar aranır, bulunur, cezalandırılır. Dolayısıyla yaptığı şeyin irade olduğu kadar iradenin de baskı görmemiş, ikrah edilmemiş olması lazım. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki la ikraha fi'd-din, dinde zorlama yok. Tüm bunlar, tüm bu düzenlemeler niçin var? Ceza hakkıyla karşılığını bulsun diye. Cezanın üzerine mağduriyet gölgesi düşmesin diye. O yüzden la ikraha fi'd-din, dinde zorlama yok. Adam femen şâ'e felyu'min, kim dilerse iman etsin, ve men şâ'e felyekfur, kim dilerse inkar etsin. İnkar edeni zorla iman etmeye cebredemeyiz. İlla iman edeceksin. Çünkü ne o imanın cebir ile yaptığı imanın bir hayrı olur, ne de bu sürecin herhangi bir doğru yanı olur. Allah Azze ve Celle bunu reddetmişken. Dolayısıyla cebir, ikrah zorla olmaz. Cezanın üzerine mağduriyetin gölgesi düşmesin diye. Ayrıca başka bir şeyde daha ihtiyaç var, bilinç. Neyi koyduğunu bilmeli yemeğin içerisine.
Doğru yolun ne olduğunu, yanlış yolun ne olduğunu bilmeli, anlayabilmeli, kavrayabilmeli. Sorumluluğun oluşabilmesi için. Sorumluluğun gerçekleşmesine gerek var ki ceza tahakkuk etsin. Tüm bunlar suçun niteliği olarak tarif edilmiş ve Allah Azze ve Celle dünyadan ahirete geçen biz insanlar açısından bunları bize sağlamış veya eskilerin tarih tabiriyle hücceti aleyhimizde ikame etmiş. Yani bize herhangi bir mazeret bırakmamıştır. O yüzden buyurdu ki قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ. Rüşt, gayden apayrı, belirgin bir şekilde ortaya çıkmış durumdadır. Yani sizlerin doğru istikameti de yanlış istikameti de iyicene anlamanızı sağladım. Bunu anlayabilecek bir yaratılışta sizi yarattım. Dolayısıyla فَمَنْ قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, kim tağutu reddeder, yanlış Allah Azze ve Celle'ye karşı baş kaldırıyı temsil ediyor. Onun hiçbir hükmünü, buyruğunu tanımamayı temsil ediyor. Ona karşı kendisini alternatif bir ilah gibi Allah Azze ve Celle öyle demişse ben böyle diyorum demeyi temsil ediyor. Bu kişinin kendi kendisi de olabilir veya kendisinin edinimi, çevresi, kim der ki şunlar bunlar herhangi biri de olabilir. Allah Azze ve Celle'nin karşısında yerine koyduğu bir şey. Cenab-ı Hak dedi ki kim onları reddeder de فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ, Allah'a iman ederse فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى, o sağlam, sapasağlam kulpa tutunmuş demektir. Demek ki قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ, rüşt ile gayyin, yani doğru istikametle yanlış istikametin de belirgin ve apaçık olması lazım ki kişi yaptığı şeyin olumsuz sonucuna, yani cezasına müstahak olsun. Bu, sür, bu da bizim bu hayatımız içerisindeki sürecimizde Cenab-ı Hak tarafından bize sağlandı. Allah Azze ve Celle bunu sağlamayı garanti etti. Dedi ki yolu apa, apaçık, belirgin kılacağım. Rüşt nedir, gay nedir? Siz bunu anlayacak ve bileceksiniz. Seyurikum ayatihi feta'rifunaha. Allah size ayetlerini gösterecek, delillerini gösterecek, kanıtlarını gösterecek ve bunları siz tanıyacaksınız. Yani Cenab-ı Hak sadece gösterme tarafında göstermeyi sağlayıp bizim anlama tarafımızı bize bırakacak değil, anlamamızı da sağlayacak. Çünkü bizi de yaratan Cenab-ı Hak, anlama süreçlerimizi de yaratan Cenab-ı Hak. Ne buyuruyor? فَفَهَّمْنَاهَا Süleyman'a. Süleyman'ın anlamasını sağladık. Tefhim, anlama, anlamasını sağlama. Bu da Cenab-ı Hakk'ın elinde olan bir şey. Biz kullarına içten içe kendi sistemlerimizde, anlama süreçlerimizde gösterdiği ayetleri olduğu gibi hak üzere anlamamızı da sağlayacağını Cenab-ı Hak söyledi. Bundan ötürü hamd edin. قُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا. Başka bir ayette سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا. Biz onlara ayetlerimizi göstereceğiz. Fil afaqi ve fi enfusihim. Hem dış dünyadan, gözlem yaptıkları çevresel dünyadan, ve fi enfusihim, hem de kendi içlerinden. Bu çift yönlü hakkın, doğru yolun, doğrunun ne olduğunun kişiye gösterilmesi, hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Ta ki onların nazarında, onların anlayışında bunun hak olduğu belirginleşinceye kadar. Bu da sağlanmalı ki ceza tahakkuk etsin, yani hak edilsin. Yoksa cehennemde birisi dese ki, Ya Rabbi ben anlamamıştım. Yani mevzuyu ben farklı anlamışım. Bir yanlış anlamı olmuş. Dolayısıyla da yanlış şeyler yapmışım. Öyle baştan bir düğmeyi yanlış iliklemişim, tökezlemişim, ondan sonra da bir türlü yerine getirememişim. Ben bu aksi istikamette ilerlerken de tam da senin rızanı kovalıyordum. Tam da senin hoşnutluğunu sağlamaya çalışıyordum. İyi sanarak yapıyordum diyebilmesine imkan yok. Çünkü Allah Azze ve Celle kulun daha hayattayken doğruyu yanlışı anlamasını sağlayacağını ve yanlışı işleyenlerin bile bile yanlışı işleyeceklerini, inkar edenlerin, hakkı reddedenlerin bile bile hakkı reddedeceklerini, etmelerini sağlayacağını, kendi içlerinde bu kararı alırken reddetme kararını, inkar etmeyi, evet doğru ama ben reddediyorum, bile bile bunu inkar ediyorum, ben yanlış yapıyorumu kendi içlerinde kendileri de bilecekler. İşte o yüzden Cenab-ı Hak zatına muhalif, kendisine karşı onun hakimiyetini, onun hayatı yaratan ve yaşatan gücünü ve kudretini reddedenleri hep kafir olarak isimlendirdi. Ne demek kafir? Yani üzerini bile bile örten, gördüğü halde bildiği gerçeği özellikle yok sayan kimseler. Dolayısıyla küfür cezayı, küfür bilinçli, istemli, bile bile ve inat temelli bir davranış biçimi olduğu için doğrudan ceza